Ponyler. Ponyler oyuncakçıda part iki. İyi seyirler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca da abone olmayı. İyi seyirler. Boing boing boing. <laughs> Boing boing boing. Başlıyor.
Bunun adı Bobby.
Bobby. Bobby ne ya? Neyse. Kızlar. Kızlar.
Ne oldu baba? Erkenden uyandırdın.
Hadi. Oyuncakçıda sıra olmadan sıraya bir şeyler...
Ne? Hemen hazırlanmamız lazım. Kardeşim kalk. Canım kardeşim.
Oh.
Ne oldu canım kardeşim?
Ah, boş ver. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi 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 hadi. Çabuk asansöre bindiğimiz. Yüzünü yıka hadi.
Tamam.
Oha düşürdün, yerinden söktün.
Ana.
Sökücü bebe.
Anne.
Şıp şıp şıp. Hadi iki cupcake ve meyve suyu. Şu meyve suyu alayım da acıkırsam yerim.
Hadi kızlar, annenize sürpriz yapacağız. Hadi.
Tamam bebe, hadi.
Alışveriş yapmamız gereken bir şeyler var. Onları da alalım istiyorsanız. Annen almamızı istedi. Tamam mı?
Dev.
Hoşça kal tembel ana. Ay. Kaldık. Evet. Baba, bu helikopter bir anda. Baba. Gel.
Ne babacığım?
Var ya, bu arabanın yeni bir şeyini keşfettim ben. Bu hem araba hem de helikopter. Şuna bak.
Tabii ki babacığım.
Piyu.
Ama biz şimdi araba olarak kullanacağız.
Hmm, kendi koltuğum. Buraya bayılıyorum çünkü en önde gibi hissediyorum kendimi.
Buraya da ben bayılıyorum.
Oy!
Çünkü arka arkaya gitmek çok eğlenceli oluyor. Hatta ön ön. İşte burası. Durun kızlar, park etmeye gidelim. Aa, bir sürü park yeri kalmış. Sadece bir kişi gelmiş.
Arkadaşlar oradan annem bağırıyor. Bir dakika arkadaşlar.
Baba siz gidin. Bekle ben Bobby'yi çağırayım. Bobby'nin saçı fırladı. Anne. Ay baba sen git, ben arkadan gelirim. Tamam baba.
Baba ben arabanın arkasından atladıydım.
Bobby, Bobby. Ah merhaba. Bugün e, oyuncakçıya geldik. Sence ne almalıyım? Her şeyi istiyorum. Bence aklından ve kalbinden geçeni almalısın. Görüşürüz. Tamam.
Baba var ya ablamın bobisi var. <gasps> Tablet. Baba ben istediğim şeyi alabilir miyim? Evet kızım, her istediğini alabilirsin. <gasps> Bundan istiyorum, bundan istiyorum.
Baba. Baba.
Şundan istiyorum.
Baba.
<laughs>
Annem bunlardan almamızı söylemişti.
Bundan, bundan, bunlardan.
Tamam ben katayım.
E ama canım siz de şeyi aldınız. Kapat çeneni yoksa seni zindana attırırım.
Tamam şunun içine.
Oo, bu da çok tatlı.
Tamam kardeşim artık yeter, çok şey aldım.
Babam istediğimi alabileceğimi söyledi. Buna bayıldım. Ama şuna da bayıldım. Buna da bayıldım. Ona da bayıldım.
Tamam bunların hepsini alıyoruz.
Mağazama alaydınız be kadınlar.
Zaten öyle alacağız. Sana ne? İstemiyorum.
Ya satmıyorum. Satmıyorum. Verin şunları bana. Ne kadar daha salaksınız.
Aldık bile, görüşürüz. Zaten parasını vereceğiz sana.
Hayır, alamazsınız. Hiçbir şeyimi bedavaya alamazsınız.
Zaten bedavaya almıyoruz. Parasını vereceğiz.
O zaman burada bir trilyon, bir milyar, bin, bin beş yüz altmış beş bin altı yüz otuz. Hatta siz bana bir trilyon verin.
Tamam. Zaten bizde onlardan çok var. Al şunu. iki trilyon verdim. Hatta üç milyar. Harcanırsın.
Aa, zengin oldum.
Alalım.
Ama tüm paramız onlardı abla.
Hayır, tüm paramız değil.
Sen...
Daha evde büyük bir kasa var. Unutma.
Aa, doğru.
Şunları.
Çocuklar benden sakladığımız bir şey mi var? Evde kasa masa yok.
Ya.
Ve siz bütün paramızı buraya verdiniz.
Kardeşim alabiliriz. Bu bir her şeyi yapabilir. O sihirli, unutma.
Tamam, bu bir tane alalım.
Baba tamam, öyle bir şey demiyorum. Sadece kardeşimi avutmaya çalışıyorum. Aa, tabii ki ablacığım. Tabii ki tabii ki. O zaman ben de şu ikisini alayım.
Vallahi en çok oyuncak benim değil mi abla?
Evet ama ikimiz kullanacağız hepsini. Çünkü
Çünkü ben daha çok küçüğüm.
çünkü Bobby benim arkadaşım ve senin de. Baba biz iki dakika tuvalete gidebilir miyiz? Tabii ki de.
Tabii ki. Hadi hadi.
Bobby'yi çağıralım mı? Evet. Bobby, Bobby. Aa, merhaba kızlar, ne oldu?
Bize bir trilyon gerek, pardon üç trilyon gerekli.
Evet, tamam. Ben de onlardan çok var. Hatta milyonlarca kez. Hatta olmasa bile ben kendim üretebilirim. Tamam, alın kızlar.
Oo, teşekkür ederiz.
İkinize de birer trilyon. Bunları kasanıza koyun, tamam mı?
Tamam. <laughs> Hadi gidelim abla.
Bu gerçekten çok iyi. Ay bir de şu Barbie'liden alalım değil mi kardeşim?
Aynen. Aslında ben şunu da beğendim. Şurada bir sürü rujlar var.
Aynen, onların hepsini alalım biz şöyle.
Rujları da alalım. Hatta biz burayı aldık değil mi? Biz niye hepsini alıp götürmüyoruz?
Aynen. Aynen. Hatta bu şeyi markete alalım biz. Markete alalım.
Aynen aynen.
Sadece annemin istediği şeyleri koyalım. Burada. Hepsini buraya koyalım.
Aa, gel hadi, burası bizim oyun alanımız olabilir.
Evet.
Ya da dışarısı. Dışarısı daha iyi bence. Dışarısını yapalım bizim oyun alanımız.
Tamam ama biz götürebileceğimiz kadarını eve götürelim.
Aynen. Ha, bu arada arkadaşımın sesi bozuldu iyice.
Hastayım da biraz.
O benim bize verdiği üç trilyon.
Evet, burada da var.
Kızım. Aa, o üç trilyon nereden geldi?
Hiç bankada vardı ya babacığım.
Hmm, tamam. Siz bankadan nasıl alabiliyorsunuz ya? Ay, baba kraliyet şey işi.
Baba.
<laughs> Unutma.
Ay bu top da ne böyle?
Hı?
Vay canına, şurada bir düğmesi var.
Ay, basalım.
Aa!
Aa!
Bir köpecik çıktı. Ay çok şeker bir köpecik.
Arkadaşlar bir dakika.
Oo, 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 oo. İstiyorsan birazcık kamerayla da sen çek.
Hı. Çocuklar. Kızım.
Efendim baba.
Aa, baba biz hani burayı aldık ya. Uy.
Bu kızı da alalım.
Baba. Babacığım beni ne zaman uçma derslerine götüreceksiniz? Bilmiyorum tatlım.
Bak ben uçabiliyorum. Hatta sihir de yapabiliyorum.
Aa.
Bak gel seni uçurayım.
Wow! Sanırım birazcık çalışmalıyım. Abla bana uçmayı öğretir misin? Ve de sihir yapmayı.
Ben öğretemem. Bunu öğretmenler daha iyi öğretebilir. Tamam, ben seni gönderirim babam göndermese bile.
Hmm. Ben o zaman oradan bir trilyon alayım.
Tamam.
Pardon, bir milyar. Ve uçuş okulundaki öğretmenler gerçekten çok ama çok iyi uçuyorlardı. Ve de çok sertlerdi. Çocuklar! Abla ben korkuyorum. Abla.
Tamam. Ben senin yanında duracağım. Nasıl olsa pekiştirmem gerekiyor.
Hadi ama tatlım, burası küçükler için, hadi kış kış kış.
Tamam, ben burada bekleyeceğim.
Sen gel. Bir Wonderbot olabileceğini mi sanıyorsun? Evet. Ayrıca benimle böyle konuşamazsın. Ben kraliyet ailesinin en küçük üyesiyim. Ama en küçük üyesi olabilirim. Bir yandan da sihirliyim. Ama minik sihir yaptım. Ben senin uçuş ve tabii ki boynuz gücün öğretmeninim. Sana çok iyi davranacağıma söz veriyorum tatlım. Söz ver. Kraliyet sözünden dönemezsin. Dönmeyeceğim zaten. Sen oradaki kış kış.
Ben kardeşimi bekliyordum.
Hey! Hayır hayır, sana dememiştim. Sen onun ablasısın değil mi? Gel sana da öğreteyim.
Zaten ben biliyorum. Burada bekleyebilirim.
Tamam. Ama pekiştirmek istersen kardeşine katılabilirsin. Çünkü kardeşin bir ay sonra, bir saat sonra Wonderbot olacak.
Bir saniye sonra bile.
Evet, çünkü onun çok iyi uçabileceğini biliyorum. Bu benim aklımda yazıyor.
Aa, kanatlarım terledi. Vay canına. İlk defa görüyorum.
Yürü git. Evet, bir Wonderbot olabileceğini biliyorum tatlım. Ve bunun için öncelikle kanatlarını çalıştırmalısın. Ben bir Wonderbot değilim. Çünkü kanatlarım çok minik. Uçamıyorum bile.
Vay canına.
Bu yüzden yalnızca
Ben senin çok ben senin çok kolay uçabileceğini sanıyordum. Ama öyle değil.
ama
Sen bir Wonderbot olacak kadar büyük kanatları. Benim ise buncacık kanatlarım. Neyse, bunları geçelim. Başlayalım. Hatta bir saniye sonra bile öğrenebilirsin. Anladın mı?
Wow.
İşte birazcık uçabiliyorsun. Şimdi kendini...
Wow.
Ah! Bir saniye sonra dedim.
Hii.
Parayı alayım. Bir milyar. İşte burada.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Her neyse bana daha fazla öğreteceksiniz de öyle değil mi?
Tabii ki de hayır. Öğrendin bile.
Ne? Wonderbot olmayacak mıyım? <laughs>
Zaten Wonderbolt'sun. Sadece yarışmalara katılacaksın.
Oh, hadi gönder beni.
Daha şimdi değil. Ben sana yarışma ne zaman olunca haber veririm.
Tamam.
Mektup göndereceğim. Görüşürüz.
Bu zamanda mektuplar yok. Bu zamanda artık tele, tele, telefon çıktı tatlım. Eskilerde kalmış senin kafan. Dadı. Osuruk.
Gel kardeşim gidelim.
Hadi piyu. Ya.
Eve geldikten sonra.
Vay be, ne kadar da hızlı uçtum. Kanatlarıma bakın. <gasps> Hmm. Şuna bak abla.
Ay çok güzel.
<laughs> Bir anda oluştu. Ama niye sende yok?
Benim önceden olmuştu o yüzden. Gelecekte benimki gibi biraz daha normal olacak.
Hmm.
O yüzden bu normal bir şey.
Hmm. Her neyse hadi beni uçurma çalışmalarına devam edelim. Sonuçta Wonderbot olmam için çok fazla çalışmam gerekli.
İlk önce, ilk önce biraz yemek yememiz lazım.
Tamam.
Enerji yemekten gelmektedir. Ben sana hazırlayayım. Sen hemen otur.
Tamam da öncelikle ben kendime bir uçuş ta- tahtası bulsam. Mesela şu ım, şey gibi. Ne diyeyim sana? Şu masa gibi. Bu masaya ihtiyacım var. Ayrıca benim yeterince enerjim var zaten.
Ah saat ne çabuk da geçmiş. Bir saat olmuş. Bunu döndüreyim.
İşte uçuş tahtam hazır. Ve bir tek buna da merdiven kaldı. Merdivenimi de yaptım. Hatta buna ihtiyaç yok. Ya! İşte tamam. Hadi gel abla, sen de birazcık pekiştir.
Bunları tabure olarak da kullanabiliyoruz. Çok kullanışlı sandalyeler.
Haydi ben buraya şey için yaptım. Hmm, uçmak için. Uçuş tahtam. Her neyse hadi kaldırsın. Uçuyorum. Pır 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 pır. Wow. Wow, ne kadar da güzel uçuyorum.
Ve oyuncakçıdaki tatilimizi bitirdik. Beğen butonuna basmayı
Ve yorum atmayı unutmayın.
ve abone olmayı da. Görüşürüz.
Görüşürüz.